Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün 45. üniteye geldik. 45. ünitemizin konusu sülasi dışındaki fiillerden ismi mef'ul yapma. Şimdi biz bir önceki dersimizde sülasi mücerret fiillerden nasıl ismi mef'ul yapacağımızı öğrenmiştik. Demiştik ki başına bir tane fethalı mim getiriyoruz. Sülasi mücerret olan fiilin. Sonra aynul fiil ile lamul fiil arasında bir tane vav getiriyoruz. Mef'ulun kalıbına sokup ismi mef'ul elde ediyoruz. Yani herhangi bir fiilin üzerinde işlenmiş halini ifade etmek istiyorsak yaptı yapılmış, yardım etti yardım edilmiş, dövdü dövülmüş gibi bu kalıbı elde etmek istediğimiz zaman sülasi mücerredi böyle yapıyoruz. Peki sülasi mezit fiilleri yani 4, 5 ve 6 harfli olan fiillerden ismi mef'ul elde etmek istediğimiz zaman ne yapıyoruz? Orada da şöyle bir yol izleyeceğiz. Önce fiilimizi muzariye çevireceğiz. 4 harfli, 5 harfli ve 6 harfli fiilimizi önce muzariye çevireceğiz. Sonra muzariden muzaraat harfi demiş olduğumuz y harfini atacağız. Ondan sonra başına bir tane dammeli mim getireceğiz. Ve sondan bir önceki harfin harekesini de kesralayacağız son olarak. Tekrar ediyorum. Önce fiilimizi muzariye çevireceğiz. Mesela ersele örneğini vermiş kitabımız bize. Muzariye çevireceğiz. Ne yapacağız? Yursilu yapacağız. İkinci adım yursilu'nun başındaki y'yi atacağız. Muzaraat harfini atacağız. Sonra üçüncü adım onun başına bir tane dammeli mim getireceğiz. Yani mur olacak. O yursilu'nun yuru mura dönüşecek. Sonra sondan bir önceki harfin harekesini fethalayacağız. Yanlış söyledim. Sondan bir önceki harfin harekesini fethalayacağız. Ondan sonra murselun olmuş olacak. Murselun olmuş olacak. Yani ersele gönderdiyse gönderilmiş kelimesini elde etmek istediğim zaman, yani isim mef'ul yapmak istediğimde ne diyorum? Murselun demiş oluyor. Bütün 4, 5, 6 harfli fiillerde temel şeyimiz bu. Temel ismi mef'ule çevirme yöntemimiz bu. Peki Biz bu fiilleri çekeceğimiz zaman, diyelim ki çevirdik, ersele üzerinden örnek verdi. Nasıl çekeceğiz bunu? Bunların da 6 tane kalıbı var. Üçü müzekker, üçü müennes olmak üzere 6 tane kalıbı var. Murselun, murselani, murselune, murseletun, murseletani, murselatun şeklinde çekeceğiz. Murselun gönderilen, gönderilmiş bir kişi. Murselani 2, murselune 3. Bu erkekler için, müzekker için. Dişi için ise, dişiler için murseletun 1, murseletani 2, murselatun. Bu da çoğul olarak gönderilen veya gönderilmiş bayanlar şeklinde yapacağız. Şimdi burada bize fiiller vermiş. Bu farklı kalıplardan yapabileceğimiz. Mesela diyelim ki if'al babının, yani ersele misaline bakın. Burada ne var? Ekreme var en başta. Ekreme ne demekti? İkram etti demekti. Şimdi ben bu ekremeden, ikram ettiden, ikram edilen, ikram edilmiş anlamını elde etmek istiyorsam ne yapacağım? Önce bunu muzariye çevireceğim. Ekreme yukrimu yapacağım. Sonra başındaki yayı atacağım. Oraya bir tane dammeli mim getireceğim. Ve sondan önceki harfin harekesini de fethalayacağım. Ne oldu? Mukramun oldu. İkram edilmiş olan kişi, kendisine ikram edilen. Nasıl çekeceğim bunu? Mukramun, mukramani, mukramune, mukrametun, mukrametani, mukramatun şeklinde çekeceğim bunu. Mesela ne var burada? Şecca'a var. Tef'il kalıbından. Şecca'a cesaretlendirdi demek. Yani biri bir başkasına cesaret veriyorsa, onu motive ediyorsa şecca'a diyoruz. Cesaretlendirilmiş kişi, cesaretlendirilen kişi demek istiyorum. Yani birileri ona bir şeyler demiş, o da cesurlaşmış. Şecca'a yuşecci'u. Önce muzariye çevireceğim. Başındaki y'yi atacağım, oraya bir mu getireceğim. Sondan bir önceki harfin harekesini fethalayacağım. Muşecca'un, cesaretlendirilen kişi. Nasıl çekeceğim? Muşecca'un, muşeccaani, muşeccaune, muşeccaatun, muşeccaatani, muşeccaatun diyeceğim. Mesela aşağıda yine bir başka örnek vermiş bize. Cerrabe, tecrübe etti, denedi demek. Şimdi benim elimde bu kalem var diyelim. Sen bana diyorsun ki cerrib, tecrübe et, bir dene yani, satın almadan önce bir bak bakalım. Hani bu iyi mi diyorum. Ben de diyorum ve huve mucerrabun. Yani o zaten tecrübe edilmiştir. Daha önce denenmiştir demek istiyorum mesela. Ne diyorum? Mucerrabun diyorum, denenmiş. Cerrabe yucerribu. Yayı attım, mu getirdim. Sondan öncekini de fethaladım. Mucerrabun, denenmiş anlamını elde etmiş oldum. Tecrübe edilmiş anlamını elde etmiş oldum. Başka ne vermiş? Mesela fiil olarak farklı kalıplardan.
Mesela taba'yı vermiş mufaale kalıbından taba'a. Taba'a takip etti demek. Şimdi ben takip edilen demek isteyeceğim. Ne yapacağım? Bunu önce muzariye çevireceğim. Taba'a yutabi'u diyeceğim. Yu'yu atacağım. Başına bir tane mu getireceğim. Sondan öncesinde fethalayacağım. Mutaba'un diyeceğim. Yani takip edilen, izlenen diyeceğim. Mesela barake var burada. Barake mübarek kıldı demek. Peki bir şey mübarek kılınmışsa, bereketli kılınmışsa ne diyeceğim? Mübarekun. Kur'an-ı Kerim'den de hatırlayın. Allah Kur'an-ı Kerim'i vasfederken Kur'an-ı Kerim'de ne diyordu? Ve haza kitabun mübarekun. Bu mübarek olan bir kitaptır. Yani bereketli kılınmış olan bir kitaptır diyordu. Mesela bakın aşağıda bizim Türkçe'de kullandığımız bazı kelimeler var. Karene kelimesine bakın. Karene iki şeyi yan yana getirdi, karşılaştırdı demek. Karşılaştırılmış desem ne diyeceğim? Mukaranun diyeceğim. Mesela biz dört mezhep fıkhını beraber ele alan, karşılaştıran, delilleriyle inceleyen ilim dalına ne diyoruz? Fıkhul mukaran diyoruz. Karşılaştırmalı fıkıh diyoruz. Mesela burada ne var? Hataba var. Hitap etti demek. Muhatap alınan, kendisine hitap edilene ne diyoruz? Muhatabun diyoruz. Hataba yuhatibu. Yu attım, başına mu getirdim. Sonra öncesine hareket ettim. Biz Türkçe'de de birini kendimize hitap ediyorsak, konuşuyorsak ona muhatap aldığımız, muhatap alınan kişi diyoruz. Türkçe'de kullanıyoruz. Peki. Başka ne vermiş? Mesela tefaul sigasını bize örnek vermiş. Tehayyara seçti demek. Tehayyara seçti demek. Seçilmiş, seçilen demek istiyorsam ne diyeceğim o zaman? Tehayyara yetehayyeru, yayı attım, mutehayyerun diyeceğim. Mutehayyerun. Sondan öncesini fethalayacağım, olacak. Mesela tasavvara demiş. Hayal etti, düşündü, tasavvur etti anlamına da gelir. Tasavvur edilen, hayal edilen, zihinde canlanan ne diyeceğim? Mutasavvarun diyeceğim. Mutasavvarun. Peki. Başka hangi kalıplara örnek vermiş? Tefaül sigasını örnek vermiş. Örneğin ne demiş? Taarafe, bildi demek. Herkesin bildiği, herkes tarafından bilinen bir şey söylemek istediğimde ne diyeceğim? Mutaarafun. Mutaarafun diyeceğim. Mesela yine burada Türkçe'de de bizim kullandığımız tedavele, elden ele dolaşmak, elden ele dolaşan, yaygın bir şey için mütedavel. Eski Türkçe'de kullanılıyor bu mütedavel diyeceğim, mütedavelun diyeceğim. Mesela iftial kalıbından örnekler vermiş bize. Kullandığımız bizim de intihabe var, seçti. Seçilen için ne diyoruz? Muntahabun. Seçilen kişi, muntahab. Mesela i'tekade'yi vermiş, inandı. İnandığımız, inanılmış esaslara ne diyoruz? Mu'takat. Mu'takadat diyoruz mesela. İnanılan şeyler, inanılan eserler.
Son olarak da istifal kalıbını vermiş bize. Mesela istehdeme çalıştırdığı, kullandığı, istihdam etti anlamında. Kullanılmış, çalıştırılmış kişiye ne diyeceğiz? Mustahdemun diyeceğiz. Zaten müstahdem de kullanılan bir kelime. Yani bir hademe kelimesi de kullanılıyor. Mustahdem kelimesi de kullanılıyor Türkçe'de. İstamara sömürdü demek. Ben bunu şeye çevirmek istersem sömürülen demek istersem, sömürge demek istersem ne diyeceğim? Musta'mar diyeceğim. Bunun genelde daha ziyade şey de kullanılıyor, mastarı da kullanılıyor. İstimar, sömürü, emperyalizm sömürü. Bir belde işgal edilmişse buraya da erdun musta'mara deniliyor. Evet. Şimdi buraya kadar bize verdikleri genelde salim fiillerden elde edilen ismi mef'ul örnekleri, mezit ve ismi mef'ul örnekleri. Bir de ecvef, nakıs, muzaaf gibi yapısı biraz daha farklılık arz eden fiiller var. Onların ismi mef'ulleriyle alakalı olarak bize yani bunlar zaman içerisinde öğrenilecek şeylerdir diyor. Sayfa 451'de bize bunları da vermiş. Mesela örneğin elka fiilini düşünün. Elka fiili attı demek. Bir şeyi atmak. Atılmış demek istediğim zaman ne diyeceğim? Mulkan diyeceğim. Atılmış demek istediğim zaman mulkan diyeceğim. Atılmış olan şey. Elga mesela ilga etti. Yani iptal etti anlamında. İlga edilmiş, iptal edilmiş. İptal edilen şey demek istiyorsam mulgan diyeceğim. Sonu illetli olarak gelenler genelde bu kalıpta geliyorlar. Başka mesela ata'a fiilini örnek vermiş. İsmi mef'ul muta'un şeklinde gelir. Kendisine itaat edilen gibi. Bunlar da zaten zaman içerisinde öğrenilmesi gereken şeyler, öğrenilmesi gereken kalıplar. Peki, şimdi örneklerimize bakalım. Birinci örneğimize bakalım. Sayfa 452. El-muvazzafu arafene. El-muvazzafu görevli memur, arafene bizi tanıdı. Şimdi buna niye bu kelimeyi memur anlamında kullanılıyoruz? Aslında bunun aslı ne? Vazzafe. Vazzafe yuvazzifu. Yani tef'il babından. Vazife verdi, görev verdi anlamına geliyor. Vazzafe, vazife verdi, görev verdi. Kendisine görev verilen, görev verilmiş kişi demek istediğimde ne yapacağım? Bunu ismi mef'ul kalıbına çevireceğim. Vazzafe yuvazzifu. Ya'yı atıyorum. Başına bir tane mu getiriyorum. Sondan öncesinde fethalayınca muvazzafun, muvazzaf kişi, yani görev verilmiş, memur kılınmış kişi gibi.
Bunlar tabi ismi mef'uller de isim oldukları için bir ismin başına gelen her şey bunların da aynı zamanda başına gelir. Yani isimler müpteda oldukları gibi burada dikkat ederseniz ismi mef'ul olan kelime bu da müpteda olarak vakı olmuş. Arafene de arafe fiil, na da sükun üzere mebni nasb mahallinde onun mef'ulü. Bu arafena cümlesi ref mahallinde el muvazzafunun haberi. Evet, başka bir örnek daha yapalım. Mesela üçüncü örneğe bakabilirsiniz. Sayfa 453. El-Kur'anul Kerimu munzelun alen nebiyyi Muhammedin. Demiş ki El-Kur'anul Kerimu munzelun. Enzele indirdi demek. Enzele. Nezele hatırlarsanız indi demekti. Enzele ise indirdi demekti, müteaddi bir fiil. Şimdi ben enzele indirdi, indirilmiş, indirilen demek istersem ne yapacağım? Bunu ismi mef'ule çevirmem lazım. O da nasıl olur? Enzele'nin ismi mef'ulü munzelun şeklinde olur. İndirilmiştir. Bu haber bu cümlede. El-Kur'anu mübteda, kerimu onun sıfatı, munzelun da onun haberi. Dikkat ederseniz burada munzelun kelimesi haber olarak gelmiş, isim olması hasebiyle. Çokça kullanılan, bizim Türkçe'de de kullandığımız oluşmak, oluşmakta olan mukevvenun dördüncü örneğe bakın. Mesela diyor ki beytu Halidin, Halid'in evi mukevvenun oluşmuştur, oluşmaktadır. Min hamsi gurafin, beş odadan oluşmaktadır diyor. Halid'in evi beş odadan oluşmaktadır. Şimdi burada mukevven, bunun aslı kevvene. Kâne oldu demek, kevvene oldurdu demek, oluşturdu demek. Tef'il babına geçtiği için müteaddi şeyi alıyor. Kâne oldu, kevvene oluşturdu, tekvin etti demek. Ben kevveneden isim mef'ul elde etmek istesem ne yapacağım? Kevvene yukevvinu mukevvenun olacak. Oluşmuş, oluşturulmuş olacak. Bu da burada haber zaten gibi. Evet. Başka ne vermiş bize? Mesela sayfa 454 birinci örneğe bakabilirsiniz. Er-raculu sadiku muhtaramun beynen nas. İhterame saygı gösterdi demek, ihtiram etti demek. Peki ihtiram edilen, saygı gösterilen, saygın kişi demek istediğimde ne yapacağım? İhtirameyi isim mef'ule çevireceğim. Muhtaramun olacak o da. Yani saygı gören, saygın kişi demek. Er-raculu sadiku, sadık olan kişi, muhtaramun, saygındır beynen nasi, insanların arasında. Er-raculu mübteda sadıkun onun es-sadiku onun sıfatı, muhtaramun bu cümlede haber olarak vakı olmuş. İkinci örneğe de bakabilirsiniz. Kânen nasu, insanlar idi fil madi geçmişte ya'takidûne inanırlardı. Ennel arda yeryüzü musattahatun düz. Yani insanlar yeryüzünün düz olduğuna inanırlardı diyor.
Bu bir isim cümlesi. Önce bu sattaha bir şeyi düzeltti demek. Tasdih etmek, bir şeyi düzeltmek, düzlemek demek. Şimdi ben bir şeyin düzleştirilmiş olduğunu söylemek istiyorsam ne yapacağım? Bunu isim mef'ule çevireceğim. Sattaha yusattihu musattahun diyeceğim. Musattahun düzleştirilmiş. Peki burada niye musattahatun müennes olarak gelmiş? Çünkü art kelimesi Araplara göre şey olduğu için, müennes kabul edildiği için onun haberi olan kelime de müpteda ile haber arasında uyum olması için müennes olarak gelmiş. Enne el arda ennen ismi mansup nasb alameti fetha, musattahatun da onun haberi raf alameti damme. Bu cümle cümle içerisinde cümle tabi. Yani kâne ef'ale nakıseden ennasu kânenin ismi. Ya'takidûne ennel arda musattahatun da şeyin nasb mahallinde kânenin şeyi, kânenin haberi. Hakeza ennel arda musattahatun da ya'takidûne itikad ederler. Neye itikad ederler? Yani bir şeye itikad etmiş olma. Ennel arda musattahatun cümlesi aynı zamanda nas mahallesinde ya'takidunun mef'ulü. Üçüncü örneğe bakabilirsiniz. Yedhulul muttehemune ka'atel mahkemeti bi havfin. Yedhulu giriyor. El muttehemune sanıklar yani töhmet altında olanlar. Ka'atel mahkemeti mahkeme salonuna bi havfin korkuyla. Şimdi itteheme birini suçlamak, birini töhmet altında tutmak itteheme. Muttehemun suçlanan yani sanık. Kendisine hakkında bir iddiada bulunan kişi demek. Muttehemune de onun çoğulu. Muttehemun, muttehemani, muttehemune. Yani sanıklar, töhmet altında olanlar topluluğu. Burada ne olarak gelmiş bu cümlede? Fail olarak gelmiş. Yedhulu giriyor. Kim giriyor? El muttehemune. İsim olduğu için isimler fail olduğu gibi bu da fail olur. Gördüğünüz gibi fail merfu raf alameti de damme. Buraya kadar benim anlatamadığım ya da sizin sormak istediğiniz bir yer var mıdır? Bu konuyla ilgili. Peki.